Ayetlerde وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا. Kafirler topluca cehenneme sürüldüler. Hatta اِذَا وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا Hatta اِذَا جَاءُوهَا, onlar oraya gelince bölük bölük, futihat ebvabuha, kapıları açıldı. Ve kâle lehum hazanetuha, cehennem bekçileri gelen cehennemliklere dediler. Elem ye'tikum, size gelmedi mi? Rusulun minkum, içinizden aranızdan elçiler. Yetlûne aleykum âyâti rabbikum ve yunzirunakum liqâ'a yevmikum hâzâ. Size Rabbinizin ayetlerini tilavet edecek, okuyacak ve sizi böyle bir vahim günden ötürü sakındıracak, uyandıracak elçiler Allah size göndermedi de mi siz buraya geldiniz diye soracaklar. Kimler? Cehennemin hazenesi, cehennemin bekçileri. Onlar ne diyecekler? Kalu bela. Demek ki kalu belayı bir tek kalu belada söylemiyorlar. Bir de cehenneme girenlerin kalu belası var. Onlara bu hazene dediğimiz cehennem bekçileri, Allah size elçilerini gönderip bu vahim günden ötürü sizi uyandırıp sakındırmadı mı dediklerinde bu kez ikinci kez dediler ki kalu bela. Elbette Allah gönderdi, bizi uyardı, neler yapmadı ki dönelim diye. Ama وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Biz kafirler için bu azap haktır dediler. İşte cehenneme girenlerin kendileriyle alakalı olarak azapla ilgili yaptıkları yorum. Bu azap bize haktır dediler. Dolayısıyla asla Rabbinin ben cehennemi dolduracağım sözünü tuttuğunu cehenneme dolduracak. Bunu aklına, bunu kafasına koymuş şeklinde algılamayın. Bu Allah'ın bize gayben ilmiyle verdiği bir bilgidir. Cehenneme girecek olanlar adil bir sürecin sonunda gireceklerdir. Orayı hak edecek olan kimselerdir. Sonuçta cehennem dolduğunda Allah kullarına diyecek ki, meleklerine diyecek ki ben dememiş miydim dolduracağım? Bakın nasıl doldu. Ama nasıl? Hak olarak. Bunu şöyle değerlendirebiliriz. Yani Cenab-ı Hakk'ın kullarıyla ilgili verdiği bu bilgiyi. Düşünün ki bir öğretmen bir okula tayin oluyor. Kendisine bir sınıf tevdi ediliyor. O sınıfta derslere başlıyor. Öğretmenin kafasında ne var? Ben bu sınıftakilerin yarısını bırakmak istiyorum. Böyle bir önyargıyla girmiyor. Ben sınavımı yaparım. Herkes adil bir biçimde iyi not alan geçer, kötü not alan kalır. Öğretmen böyle adil yaklaşıyor olaya. Bir ay derse giriyor. Bir aydan sonra öğretmenler odasında konuşurlarken bir başka arkadaşı ona soruyor. Senin sınıfın nasıl?
Vallahi işte diyor öyle böyle, yani yarısı geçer yarısı kalır şeklinde. Yani bu nedir? Öğrencilerle ilgili bir zannıdır hocanın. Ölçtü, tarttı, biçti. Bu sınavdan, bu sınıftan geçer not herhalde yarısı ancak kalır, yarısı da kalır. Bu ne ile veriyor bunu? Zan ile veriyor. Cenab-ı Hak aynı sözü söyledi mi ilim ile söylüyor. Farkı burada. Hocanın sözü tutabilir, %50 tutabilir, %60 tutabilir. Zannı belli oranda tutabilir. Allah söyledi mi kat'en tutuyor, kesinlikle tutuyor. Cenab-ı Hak diyor ki insanların çoğu kafirdir. İnsanların çoğu kafir oluyor. İnsanların çoğu cehenneme gidiyor. Cehenneme gidecektir. Bu bilgi Cenab-ı Hakk'ın ilmen verdiği bir bilgidir. Yoksa insanların iradesi üzerine bir ipotek teşkil etmez. Cenab-ı Hak bunu söylediği gibi bunu iblis bile söyledi. İblis ama ilmen söylemedi. İblis ne olarak söyledi? Zannen söyledi. Ne dedi? Dedi ki وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Onların çoğunu şükreder bulmayacaksın dedi insanlarla ilgili olarak. İblis bunu söyledi. Daha sonra Cenab-ı Hak İblis'in bu sözüyle alakalı olarak dedi ki وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ. İblis onların üzerinde zannını doğruladı. Yani İblis böyle bir zan ortaya koydu. Sen onların çoğunu şükreder bulmayacaksın dedi ve bu zannını doğruladı. Ya Rabbi bak çoğu şükretmiyor diye zannının doğru olduğunu ortaya koydu. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın insanlar hakkında verdiği bu bilgi insanların iradelerine baskı kuran bir bilgi değildir. Kendine has bir ilim ile Cenab-ı Hak geçmişi ve geleceği kuşatmıştır. Bununla haber veriyor. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. Demek ki cehennemliklerin üzerinde, cehennemliklerin iradesi üzerinde bir baskı kuran, dolayısıyla da onları cehennemlik eden bir şey değildir bu. Cehenneme girenler cehennemi hak etmişlerdir.